Test altmış soru beşe bakalım arkadaşlar. Şekildeki A B C üçgeninde A D D C'ye eşit, E F F C eşit, B E'nin de yarısı. Yani buraya A, buraya A dersek B E iki A, A D'ye B dersek D C uzunluğu da B olacaktır. D K'yı üç vermiş arkadaşlar. Bizden ne istiyor? A B uzunluğunu istiyor. Şimdi burada e, şöyle bakacak olursak D orta nokta, E de orta nokta olduğu için D E A B uzunluğuna arkadaşlar paralel olacaktır. E, aynı zamanda bakın şuraya A dersek ya da A demeyelim, A dediğimiz için karışacaktır arkadaşlar. X dersek bakın burası üç artı x ise burası iki katı altı artı iki x olacaktır. Aynı zamanda şuradaki benzerlik oranı bir bölü, bakın üç diyecek olursak bir bölü üç x bölü altı artı iki x oranından x uzunluğu altı gelecektir. Dolayısıyla A B uzunluğu olacaktır arkadaşlar. on sekiz gelecektir. Doğru seçenek E şıkkıdır.